Bir abla peşimden koşuyordu. Dedim acaba köpek için mi koşuyordu diye düşündüm de. Bir araca otostop çektim kamyonete. Herkese yeni videodan selamlar, sevgiler dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün de harika videolar karşınızdayım. Sizlerle birlikte Ichoca'ya gideceğiz. Buraya Lima'nın İsviçre'si diyorlar. Gerçekten de öyle değil mi? Gidip göreceğiz. Şu anda Chosica Parkı Çelik'teyim. Böyle Parkı Çelik diye geçiyor. Şuradan da Matucana otobüsleri gidiyor. Buraya da Lima'dan Santa Anita Köprüsü'nden geldim yani. Chosica otobüsleri de var. Oraya da beş soles ödemiştim. Ee, şu büyük ihtimal Matucana otobüsleri de yedi soles ödeyeceğim. Şimdi gidip fiyatını öğreniriz. Umarım videoda güzel geçer. Videomu da beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz de abone olursanız çok çok sevinirim. Sizin destekleriniz bana büyük bir motivasyon veriyor. Şimdiden her birinize teşekkürlerimi iletiyorum. Matucana'ya geldik. Buradan da mototaksilere binip Ichoca'ya gideceğiz. Burayı da hatırlarsınız belki video, e, Matucana videosundan da eğer izlemediyseniz de onun da videosu kanalımda var. İzleyebilirsiniz. E, yürüme mesafesi iki saat diyor ama bu havada çok sıcak, yürümeyiz. Mototaksilerin fiyatları yirmi soles veya on beş soles diyorlar. Şimdi mototaksilerde binip e, onun da fiyatını öğreniriz. Burası da Matucana'nın meydanı. Plaza de Armas diye geçiyor. Ichoca'nın girişe geldik. Şu da Chacahuara tüneli. Oradan hemen sola dönünce böyle bir patika yol gidiyor. O patika yolu da takip edince sizi Ichoca'ya götürüyor. Heh, kestirme yollar da var dostlar, onu da söyleyeyim. Kestirme yollardan kırk dakika otuz dakika hemen hemen sürüyor. Ichoca'ya geldik. Mototaksilerde yirmi soles e, dedi. Gerçi biraz pahalı geldi ama geldiğimiz yollara bakılırsa yine de mantıklı biraz ama tabii pahalı. Yani şöyle de olabilir yani Matucana'da eğer grup olarak da gelebilirsiniz, birkaç kişiyle daha uyguna gelebilir yani gelebilir. Fakat ben biraz baktım, kimseyi göremeyince tek başıma geleyim dedim. Ama geldiğim Gerçi köpekler de yabancı olduğumu anlayınca tabii hemen avlamaya başladılar tabii. Kaçmayınca bir şey yapmıyorlar ya. Bunlar da sonuçta canlı. Öyle bayınız. Ama geldiğimiz nokta gerçekten harika yani, boşuna buranın İsveç'i demiyorlar. Tabii yine köpek geldi. Yani bunlara da bir şey yapmayınca ısırmıyorlar dostlar. Yani öyle siz zarar vermeyince onlar da zarar vermiyor. Şunu diyeceğim. E, gerçekten burası Lima'nın İsviçre'si, boşuna demiyorlar. Muazzam yeşilliklerin içinde. Şuradan da Katarata'ya gidiyor. Mototaksi de buraya kadar getirdi yani. Güzel. Hoşuma gitti. Şelale de şu tarafta bir yerde. Gerçi giriş ücreti var mı yok mu bilmiyorum. Kaydı durdurmak zorunda kaldım. Bir abla peşinden koşuyordu. Dedim acaba köpek için mi koşuyordu diye düşündüm de meğerse giriş ücreti için koşuyormuş. Alacaktı verecekti gibi sandım. <laughs> Aynen. Sağlık olsun, üç, üç soleste e, giriş ücreti ödedim. Otobüste yirmi soles. Çocuklardan da buraya altı soles falan ödedim. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yani bayağı bir otuz otuz beş soles sanırım fiyat tutuyor yani Lima'dan da falan hepsini hesaplarsak. Güzel. Köpek de peşimi bırakmıyor. Bana eşlik ediyor böyle. Şunu da söyleyeyim. Yeri gelmişken gerçekten Türkiye'de köpekler için uyutma meselesi falan e, konuşuluyor. O haberi duyunca da üzüldüm gerçekten. Sonuçta köpeklerin bizlere herhangi bir zararı yok. Onlara zarar vermeyince, vermezsek onlar da bize vermiyor. Görüyorsunuz. Buraya kadar peşimden geldi yani. Beni yalnız bırakmıyor. Bana eşlik ediyor. Umarım köpeklerin de sorunu çözülür. Kötü, onlara kötü bir şey olmadan, yani bir zarar vermeden olayı çözerler. Her neyse şimdi konumuza geri dönelim. Şelale şurada. Bu tarafta da Puente diyor ama bir yere doğru gidiyor. Bilmiyorum, biz şelaleye gidelim. Oraya daha sonra gideriz olmadı. Burada da nehir var.
Ortamda güzel. Serin de bayağı yüksek dağların yanına kurulmuş şelale. Kaktüs ağaçları falan da var. Şöyle yukarı doğru çıkılıyor gerçi. Burası da Matucana'ya yirmi dakika falan uzaklıkta bir yer. Yürüme mesafesi de dediğim gibi iki saat yürüme mesafesi var ama yürüme, yürüme olayı biraz sıkıntılı yani. E beş olduğu için tehlikeli olabilir. En iyisi mototaksiler dostlar. Ama buna da değiyor yani. Şelale de bu. Vay. Benden başka da kimse yok. Harika. Bu da peşimi bırakmayın. O da yoruldu, ben de yoruldum. <laughs> Güzel yani, hoşuma gitti. Tuvaletlerin falan da var. İhtiyacınızı giderebileceğiniz. Güzel. Şimdi şu merdivenden yukarı doğru çıkacağım. Şuraya bakar mısınız? Vay vay vay. Gerçekten Lima'nın İsviçre'si tam doğru söylemişler. Yeşilliklerin ortasında muazzam bir yer. Lima'ya da böyle, hani bu kadar yakınlıkta bir yerin olması güzel dostlar. O kadar da uzak değil yani. Lima'dan da hemen hemen iki saat, iki buçuk saat sürüyor. Ee, giriş şurada. Merdivenden çıktım. Şuradaki merdivenden. Burası da dediğim şelale. Şurada da ayrı bir şelale var. Ama gerçekten muazzam. Vay. Şu yukarıdan da akıyor. Muazzam muazzam. Tabii yine düşmemeye dikkat etmek lazım. Vay. Su da bayağı soğuk dostlar. Ayağım yine kayıyor, dikkat edin. Dostlar <laughs> gerçekten geldiğimiz yer harika. Buna değiyor diyor yani. Tabii tehlikeli olsa da muazzam ve etkileyici, güzel. Hoşuma gitti. Hafta içi olduğu için pek kimse de gelmemiş yani dostlar.
Şöyle bir yol buldum. Şurası dediğim gibi şelale. Şurada da bir şey var gibi ama bilmiyorum. Yolu takip ediyorum. Arbol esiyor, şuradan da gidiyor. Olmadı şöyle gidelim bakalım. Bizi ne karşılayacak dostlar. Bayağı da tehlikeli yol. Bir yandan da yoruldum yani. Ama fakat güzel, hoşuma gitti yani. Bakalım bu yol bizi nereye çıkaracak, umarım güzel bir yere çıkarır dostlar. Ha, ben yanlış geldim. Buradan yol var mı? Yok gibi, asıl gideceğimiz yukarıdanmış. Bakayım. Şöyle yol var ama biraz tehlikeli. Diğer yol daha düzgündü. Görüyorsunuz. <laughs> Bayağı da tehlikeli yerlerden gidiyorum dostlar. Şuradan çıkalım. Ee, nasıl gireceğiz? Ha, burası kuş bakışı. Mirador diyor. Tabii şuradan girelim. Şurada giriş var. Düşmemeye dikkat edelim. Sakat yerden geldik. Heh. Şimdi tamam dostlar. Çıkabildim. Vay. Bayağı etkileyici. Görüyorsunuz dostlar. Muazzam değil mi? Gerçekten insanı etkiliyor, büyülüyor. Şelaleden yukarı çıktım. Manzara bu şekilde. Böyle de ormanın içine, içine doğru gidiyorum fakat nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Patika yol vardı. Girdim öyle. Belki bir yere çıkarır diye. Şurası da ormanlık alanlar, şelale aşağıda. Sanırım ormanın içine doğru götürüyor. Şurada yol var gibi.
Böyle su yolu var. Buradan gidelim bakalım. Bizi ne karşılayacak. Tabi bayağı da <laughs> oy, nefesim kesildi dostlar. Hava sıcak. Yükseğe çıkınca insanı yordu. Şöyle gidiyor ama bir gidip bakalım ne var ne yok. Şurası da şelale. Şu aşağısı. Muazzam. Sanırım şelalenin arka tarafına götürüyor. İncin top oynuyor resmen. <laughs> Fakat geldiğim noktada muazzam. Umarım başımıza bir şey gelmez. Şuraya doğru gidiyor sanırım. Oradan da şu aşağı inebiliriz belki, bilmiyorum. Öyle tahmin ediyorum dostlar. Gerçekten beklediğimden çok çok güzel çıktı. Hoşuma gitti. Gerçi buradan olmadı, geri dönelim dostlar. Pek bir yere gidiyor gibi değil. Şurası tehlikeli yani. Bu, buraya büyük ihtimal su yolu yapmışlar. Şurası tehlikeli gözüküyor. Buradan gidebilir miyiz? Gidemeyiz gibi. Vay. Vay vay vay. Yemyeşilliklerin içinde doğa harikası resmen dostlar. Yani Lima'da çıkıp böyle bir yere gelmek de muazzam, fakat gittiğim yere bakar mısın? Şu an yaptığım iş delilik dostlar, fazla da gitmek, tehlike atmaya gerek yok. Bayağı şu an tehlike olmaya başladı. Fakat size de böyle göstermek istedim. Geri dönelim. Dostlar, dünya turuma da destek vermek isterseniz yani ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup beğeni verirseniz çok çok sevinirim. Sizin destekleriniz benim için önemli. Çünkü Daha gezecip, yani gezeceğimiz, göreceğimiz çok güzel yerler var. Yani hepsini kaydettim. Sıra sıra gezeceğiz. Sadece Peru değil tabi. Latin Amerika'da gezip göreceğimiz o kadar çok yer var ki güzel. Kimsenin gitmediği, göstermediği yerler, adalar, muazzam yerler var dostlar. Tabi daha önce de dediğim gibi beş yüz abone ulaşınca Brezilya'ya gideceğiz. O kimsenin gitmediği gizli yere. Sonrasında da bin abone de olursak Meksika'ya gideriz. Tijuana sınırına gideriz, Amerika sınırına. Daha, e, ondan sonra da zaten Meksika'da da size göstermek istediğim birkaç güzel yer de var dostlar. Hem sizin de hoşunuza gidecek. Sizlere elimden geldiğince güzel yerler göstermeye çalışıyorum dostlar. Belki bir gün buralara yolunuz düşer dediğim gibi. Siz de buraları bilmenizi isterim. Lima'da böyle güzel yerler de var yani. Eğer isterseniz yorumlara da yazın dostlar. Matucana'da başka harika şelaleler de var. Göletler de var, lagünler de var. Oraları da gösteririm eğer isterseniz. Güzel videolar var Peru'da ilgili. Size rehberlik edecek güzel videolar çektim yani. Çekmeye de devam edeceğim. Fakat tek sıkıntı işte dostlar, biraz daha vakit, vakte ihtiyacım var. Çünkü hala bu ülkede göçmenlik statüm devam ettiği için e, dışarıda çok uzun süre çıkamıyorum. Anlık Peru'yu gezip size gösteriyorum. Daha sonra da güzel yerlere gideceğiz dediğim gibi. Şimdi biz böyle devam edelim. Şelaleden çıktık. Ee, ana caddeye doğru yürüyorum. Çünkü hafta, hafta içi olduğu için pek ulaşım aracı da yok. Benden başka da gelen de yoktu zaten. Ana caddeye yürüyüp oradan bir ulaşım bakacağım. Bulabilirsem tabii şansımıza. Şöyle mototaksiler var da hafta içi olduğu için pek de yok. Burası da yine ICHOCA. Muazzam yeşilliklerin içinde yer. Boşuna İsviçre, Lima'nın İsviçre'si dememişler yani. Hoşuma gitti. Yarım saat bir yürüme mesafesi var galiba. Yarım saat, bir saat. Çünkü ana caddeden, yani E beşten buraya e, bayağı uzak. Şuraya doğru yürüyeceğiz.
kırk dakika yürüdüm. Ana caddeye geldim. Yani E beş, şöyle de göstereyim. Burası da harika. Bakalım, umarım şansımıza birisi bizi alır. Çünkü başka ulaşım türü yok. Veyahut da otostop çekeceğim. Yürüme mesafesi bir saat diyor ama yani bir saat bir buçuk saat diyor fakat zor. Böyle bir yer. Bir aracı otostop çektim kamyoneti. Gerçi Ichoca'dan o caddeye doğru gelirken de zaten bunu görmüştüm. Dönüşte sağ olsun beni aldı. Matucana'ya gideceğim şimdi böyle. Oradan da tekrar Lima'ya geçeceğim. Böyle gidiyoruz. Şansımıza Allah'tan aldı yani, havada sıcaktı. İyi oldu. Gerçi kendisi kameraya çıkmak istemiyor ama size de yine göstermek istedim. Otostop çektiğim kişi beni Matucana Chosica otobüslerin durağına bıraktı. Oradan da direkt otobüs e, otobüse binip tekrar Chosica Park'a Çek'e geldim. Burası da Park'a Çek'e böyle. Videoda burada kapatmak istedim. Yine harika bir video oldu. Umarım da videoda hoşunuza gitmiştir. Gittiyse de videomu beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olursanız çok çok sevinirim. Sizin desteğinizi görmek bana çok büyük bir motivasyon veriyor. Dediğim gibi gezip göreceğimiz çok yer var. Ee, bu dünya turunda e, sizin destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki macera videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıklı kalın dostlar.